Sen göte vurdun, göte vurmadın mı amına?
Birader hadi yat ya.
Ya ya.
Ben sikti adam amına.
Yat tamam yat, doğru düzgün yat, adama dövdürtmüyor ki.
Ve iki tane vurdum.
Ya da boş, hayır ya da boşuna öyle vurdum. Boş, boşuna vurmadan tamam amına.
Tamam boşuna vurmayacağım ama. Tamam boşuna.
Sırtına vur falan boşuna vurma.
Tamam dön sırtını dön, boşuna dönme o zaman.
Amına çocuk güzel şey ya. Allah. Boşuna vurma.
Tam arasılar geçti ama.
Hadi kaydı. Dur dur.
Sikecek.
Al oğlum hazırlarken böyle şey yap. Al al başlayın. Hazır mısın?
Hmm.
Canavar ha.
Evet, bu kurbanlık koyun.
Başlasın mı?
Başla. Fight.
Boşuna tarafa. Biraz yukarıya kay.
<laughs> Yukarıya kayıyor, yukarı yukarı.
Ne? Karıya mı?
Gitmiyoruz amına koyayım. Ananı sikeyim.
Yok birader ben bir daha vurmuyorum amına koyayım. Sikerim vurmam.
Hayır birader yalan atıyor, yalan atıyor.
Dur dur. Tamam bir daha el, ellerse ibne çocuğuyum amına koyayım.
Abi yalan attığını biliyorsun.
Anam sikine ya yap ya.
Yalan söylemiyorum.
<laughs> Anası gidiyordu benden.
Ya yalan mı söyleyeceğim ya? Ben yatınca yapmıyorum amına koyayım.
Yat oğlum ya, doğru düzgün yat şuraya ya.
Yer yaptım. Hayır ya da öyle de kırk tane vuramıyorum amına koyayım.
Doğru düzgün yat birader.
Boşuna yer yaptı ya.
Kıçına vur lan sen de.
Kıçına vurayım o zaman. Dön ama.
Tamam yat.
Ya birader tövbe küfür ettiniz bana bir daha vurun.
Osur, osurduğunu kokturmuyorsun ya bana.
Ya şimdi başka bir şey.
Ne başka ilgisi ben sen vurmadın ki bir tane vuruyorsun.
Yana kalın kaç tane
Sen otuz iki tane vurdun, o da dört tane vurdu la.
bir de çıksın şöyle zıplasın amına koyayım.
Tamam zıplar, tamam zıplar yat.
Ölürsün lan zıplarsa bu.
Bekle bekle.
Oradan geride bak ya.
Zıplasın. Zıplasın amına koyayım de.
Yat doğru düzgün oğlum.
Yer yap zaten gel.
Vurmama dayanamıyorum.
Bu tarafa döneceğim.
Önümü böyle vuruyorum ama böyle başka türlü vurdun mu hiç?
Dur bu tarafa döneceğim amına koyayım.
Topu sadece.
Topuk vurayım amına koyayım. Ben öyle böyle beter ederim bunu amına koyayım.
Bu tarafa döneceğim.
Kalbinin olduğu tarafta kalmıyor.
Gel de bu tarafa gel yap.
Birader bak. Ben bunu sikerim, ben bu kötü duruyor.
Yer yap.
Ben de duruyorum birader, tam buralarıma bak.
Esen duydun yer yap parası.
Gö göz zannediyorum, vurdum vurdum ilk göte dönüverdim ben burama böyle var ya beş altı tane vurdum. Dedim çıkmadım amına koyayım.
Sen ne yap biliyor musun? Sen bunu kalçalara işle kalçalara. Yumruk, tek kafa, kafa.
Ha, kalçalar işte. Şuradan çıkayım.
Kalktı birader kalk.
Video çekince.
Gir gir gir.
Nereye kalkacağım ama?
Gir gir la, doğru düzgün yat.
Kalkacağıma bak şimdi.
Kalça ha dur.
Yap bakayım.
Ben sana göstereceğim kalçayı. Böyle elimi kaldıracağım.
Yap bakayım bir. Tamam.
Maksat hatıra olsun.
Kafana da vururum ben, karışmam.
Şuraya. Şuraya.
Kafana da var yumruk. Kafaya da var yumruk bak.
Kafaya mı? Ben kafana vurdum mu lan senin?
Var var kafaya da. Vurmadım ben.
Vurmadım ben senin kafana.
Tamam ben de senin kafana vuracağım.
Zıpladım sadece üstünde.
Sen bana vuraydın. Ben sen vur diyorum. Öldür vur diyorum. Vuruyorsun. Bam vuruyorsun. Ben de sana vuracağım.
Çek kadar hadi.
Hadi hadi.
Çekeyim mi?
Çek.
Aa. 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 Ama
Lan kalça var kalça tut. Değişik stiller, değişik stiller.
Stilleri değiştir, stilleri. Spike mı? Nova.
Zıpla zıpla şey yap. Kalkma üstüne.
Aman.
Anam ben seni.
Al.
Of of.
Zıpla üstüne. Başka kimse yapmıyor değil mi o?
Daha istiyor, istiyor daha istiyor.
Zıpla zıpla üstüne. İki taraftan atla.
Vursun dayak dayak istiyor daha vursa.
İki taraftan atla. Bir üstüne.
Mazlumu getirin.
Ha.
Tamam.
Ona, oradan ona kemik kırılıyor ki.
Direkt dizleme öyle der.
Hadi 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 bitiyor bitiyor.
Karışmayın.
Hadi bitiyor çabuk. dört, üç, iki, bir.
Ölürse bu.
Benim devam ediyor oğlum. Ölmez ölmez.
Bir şey olmaz rahat ol.
Ölmem ölmem sen atla.
Ölmem diyor daha adam.
Ben sana bir şey olmaz mı?
Ölmez ölmez. Sana bir şey olmasın diyor.
Ölmem ben.
Birader ölmem diyor.
Ölmem ölmem.
Ölmem ölmem.
Nasıl atarım demiyor, ölmem diyor bu.
Hadi atla atla.
Birader bir tarafını kırarım.
Şey kıramazsın lan manyak.
Ha?
Yorgan var manyak.
Ne ölür? <laughs> Ölür.
Kırılmaz. Kırılmaz lan kırılmaz manyak.
Ah! Ah! Orospu çocuğu böyle atla amına koyayım. Bir üstüne atlıyor.
Hayır oğlum doğru düzgün dur daha atacak dayak dur yat.
Ben göt kemiği yer aldım.
Amına koyayım. Bir de var ya. Bak tam buraya vurdum bak. Bak.
Göt kemiği yer aldı.
Bak. Tam şuraya amına koyayım. Tam göt kemiğinin olduğu yere.
Ya kuyruk
Şimdi değil. Hem böyle amına koyayım tekme. Tam göt hani şurada var ya kuyruk sokmuş tam şuraya.
Yatacağım mı daha? Vurdum da. Yatacağım mı?
Yapmam bir de yeter bu kadar amına koyayım. Şimdi bir de hangi ikili?
Ben de yatacağım. Ben yatacağım.
Hep biz mi yapacağız? Deli mi sikti amına koyayım bizi? Biz biraz da ötekiler yapsın sonra biz dinleyelim.
Başım ağrımaya başladı valla.
Ay sikerim sizin başınız ağrımasın amına koyayım.
Rahat yok oğlum. Allah Allah.
Bir de şimdi başka ikili yapsın. Sonra değişmeli yaparız yine ikili.
Çağla mesela.
Sonra ben bunu yaparım, sen bunu yaparsın, böyle değişmeli yaparız amına
Gerek yok oğlum şey yapmayın.
Daha olur bilir bak.
koyayım. Ha?
Telefonu çekiyor mu?
Çekeyim azıcık. Saat kaç canım?
Sabah karşı çekiyor demek tamam.
Saat kaç? Şey, hanım çekiyor mu telefon?
Altı, altı on geçiyor.
Çekiyor mu?
Yine yarın aynı muhabbet değil mi?
Bakayım. Ee, çekiyorlar.
İşine gücüne bak. Evet abi, evet abi. Yatacağım, vuracağım mı?